Got drunk off your love, and I lost myself again. You hit just like
Selamlar, Brawl Stars'ın yeni bölümüne hoş geldin. Nasılsın görüşmeyeli? Umarım iyisindir, umarım her şey yolundadır. Bu videoda sizlerle birlikte bolluk ve kıtlık haritasında, yani duo modda Buzz Emz savaşçıları nasıl rank 30 yapılır sizlerle birlikte onları izleyeceğiz. Bildiğiniz gibi bolluk ve kıtlık haritasında Emz fazlasıyla oynanıyor ama yanındaki karakter sürekli değişiyor. Buzz oluyor, Shelly oluyor veya oyuna yeni gelenlerden Hank oluyordu. Ama burada Buzz olacak. Buzz ve Emz'in 30 rank yapıldığı maçları sizlerle birlikte izleyeceğiz. Arda göndermişti videoları ve bu videoda bakalım nasıl oynadı ve bu karakterleri 30 rank yaptılar. Ve başladı. Harakucu Emz. Dur dur şunu bir güzel ayarlayayım ekranda. Harakucu mu? Hakarucu muydu neydi? Harakaju muydu? Garip bir isim vardı. Öyle söylemiyorum hala. Arda ilk başta maçın başında dışarı çıktı. Hüseyin de içeriye girdi Buzz'la. Oraya of oo, harika bir süper. Harika bir süper. Aynı şekilde Arda'nın da çok iyi bir süper geldi. Harika. Arda'nın gönder. İnanamıyorum, inanamıyorum ya. Gerçekten inanamıyorum. Ne güzel bir andı. Aşırı iyiydi. Oha, oha, oha. Arda ölecek, Arda ölecek, Arda ölecek. Hüseyin'den de çok süper geldi. Ne kadar güzel oynuyorlar. Ne kadar güzel oynuyorlar. İkisi de birbirini o kadar iyi görüyor derken Spike'a da son bir atış. Çok iyi maçtı. Hemen ikinci maça geçelim. Evet, burada da Surge, Shelly, Tick, Brock garip oyuncular var. Bu maç garip insanlar gelmiş. Onu görüyorum ben en azından. Ama kamerayı isterseniz sağ üstte alayım. Çünkü harita anlık sağdan devam ediyor. İçeriye girdiler. Buzz ve Emz içeride harbi ölüm makinesi. Orada Tarabaz. Onlar da fena değil. İsim gözüküyor. Yapacak bir şey yok. Ama herhangi bir takımlaşma falan olmadı. İçeriği zaten ele geçirdikten sonra oyunda tanıdık gelsin gelmesin. Hani illa ona gerek yok. Her türlü götürüyorsunuz. Esnedim. Video gece çekiyorum. Bugün 4.30. <laughs> Gün içinde çalıştığım için ancak geceleri zaman bulabiliyorum. Akşam da yayın yaptığım için pata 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 pata. Yalnız Surge'ün hiç şeyi yok. Seviyesi yok. Öyle armut gibi dolaşacak ortalıkta. Oo Hüseyin. Bir şey söyleyeyim mi? Bak Hüseyin Buzz harbi çok güzel oynuyor. Ve her zaman söylemişimdir. İçeriden çıkma. İçeriden çıkma. Hani çok çıkma. Çık da çok çıkma.
Oğlum sen nereye gidiyorsun? Yükün yok, bir şeyin yok. Şimdi Arda'lar orada zorlayacak mı? Zorlamayacak abi. Bak işte mükemmel bir atlayış. Orada alırlar belki yükü. Almaya gitti derken tam orada bir kişiyi öldürdü. Hemen yukarıya çıkıyor. Şey dönmeye çalışsa ne olur? Ama yükü alacak mı? Tamam, o yükü de aldı Arda. Vallahi çok temiz oynuyor ha, gözünü seveyim. <gasps> Adam süperi nereden attı? Hüseyin Baz da var ya resmen ya terapi. Terapi, terapi, terapi. Başka bir şey değil. Aa, salıyorlar. Hani Buzz var, Emz var ya içeride, biz sizi alamayız zaten. Siz çok güzel. Bu da çok güzel maç. Hemen 3. maç. O burada Hank var. Buzz var. Shelly var. Mike var. Brock var. Ama Hank biraz belki sıkıntı çıkartabilir. O belki biraz zorlayabilir. Ne diyorsunuz? Zorlar mı sizce? Kalan takım sayısı 5. Shelly hala içeride. Shelly hala içeride. Çıktı. Sağ yukarıda Mike var. Aa, iki takım birbirine saldırıyor. Uf, soldaki Shelly'den süper geldi. Enes. Enes öldü. Mike tek başına dostum, sen ne yapabilirsin? Mike. Bak işte içeriği bıraktığı gibi adam nasıl geldi kondu. Onu var ya patlatacağım. Bak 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 bak. Diğer Buzz da oraya gelmiş. Bak bak eşeğe bak. Oğlum bir durun. Yükünüz yok. Nasıl hemen içeri giriyorsunuz? Hemen patla. İçeri girdiklerini görünce dışarı çıkmıyorlar. Ya oğlum bak oynuyorsunuz. Ya adamlar zaten yüklü fazla. Sizin yükünüz yok. İçeriye giriyorsunuz. Enes'e yine bir süper daha geldi. 3 defa esnedim. İçeriye giriyorsunuz. Adamlar zaten yüklü. Ya içeriye girdiklerini tekrar görünce niye siz onlara saldırıyorsunuz? Geri gelsene. Mecbur geri gelmek zorunda kaldı. O hepsi yatıyor. Oo, Shelly'ye bayağı indirdiler orada. Enes hala ölüp doğuyor, ölüp doğuyor. Aksi de bastı, artık olacak bir şey yok. Hüseyin oradan süper kasıyor derken bir anda çıktı. Skyline'da arkadan vurdu. Acaba BC Skyline gerçek Skyline mı? Bence olabilir. Skyline'da yan hesabı olmaz. BC Gaming klanının başkanı BC Skyline yukarıda, o da spin atıyor. Aynen, gerçek mi gerçekten? Şaşırırım ve üzülürüm. Üzer bizi. Bu arada şöyle söyleyeyim. Bugün hiç esnemedim. Konuşmaya başlayınca esniyorum. Saatte biraz ilerledi. Mesela 4.33 oldu ya, ondan belki. Son maç. Evet değerli arkadaşlar.
Bu maçta neler olacak? Bir Buster gördüm. Ama çok sıkıntı olmayabilir Buster. Hüseyin aksesuarıyla içeriği kolaçan ediyor. Oo, Janet bak güzel burada ha. Ama aksesuarı kötü attı. Sağda başka bir Buzz var. Buster'la birlikte. İyi. Hüseyin'lerin aşağı doğru kaçması güzel çünkü inanılmaz bir şekilde orada sağdaki takım bastıracaktı. Bastırdı da soldaki biraz geriye çıkmak durumunda kaldı. Hüseyin de ve Arda dedi yok kardeşim biz aşağı ineceğiz. Orada takılmayalım. Orası riskli, rikisli. Yükümüzü aldık. Boşa savaşa gerek yok. Ya bir de hesaplaşma haritasında şöyle bir şey var. Hani bekliyorsunuz, bekliyorsunuz. Bir anda karşınıza çıkıyor. Çünkü alan çok büyük olarak gösterilmiyor. Şu an burada bekliyorlar. Burayı atlatıyorum. Evet, burayı bekliyorlar. Şimdi yukarıdan birileri geliyor. Ne güzel pusuyorlar. Bak bekle. Of. Oo. Ana. Oo. Oo. Reis, reis, reis. Fena. Şu hareket var ya, golü attığın zaman şöyle eli sallıyor böyle. Uf. Ben Hüseyin'in oynamasını çok beğendim. Arda'nın da atışları çok iyi. Ama Buzz'ı oynayan, iyi oynayan birisi kendini belli eder. Süper de atmıyor. Geri sarayım, orada esnedim. Ya 5. esnedim. Vallahi pardon arkadaşlar. Esniyorum bu aralar. Aa, yine bir süper. Ya kaçırdığı süperini görmedim ben adamın yayında. Şöyle söyleyeyim, maçlar çok güzeldi. 4 maç da çok güzeldi. Özellikle 2 maç birbirinden çok çok daha iyiydi. Evet, burada savaş günlüğünü gösteriyor. Evet, bakın arkadaşlar. 998 Emz, 1002 Brock, 600, 900, 961, 954 kendileri zaten. 1071 Buzz, Emz oynuyor. 960. Bizimkiler orada mesela sonuncu olmuş. Grey Brock girmişler. Valla evet, gördünüz. Hatta bayağı yüksek Buzz da gördünüz. Valla güzeldi. Arkadaşları tebrik ederiz. Umarız daha da fazla oynarlar. Yine bana aynı şekilde video atmaya devam ederler. Biraz geç paylaştım onların videosunu ama olsun. Duo modunda da gördüğünüz üzere M savaşçısı diğer savaşçılarla birlikte rahat gidiyor. O yüzden hani Jackie, Shelly, Rosa, Frank, Bull, Primo bu tarz savaşçıları Emz'in yanında oynayarak bol ve kıtlık haritasında 30 rank kasabilirsiniz. Umarım hoşunuza gitmiştir video. Kendinize iyi bakın. Sonraki kadar görüşürüz. Hepiniz hoşçakalın.
I never meant to fall. All I wanted was a touch of artificial love. We just make it up, 'cause reality will never be good.